NewForm Mağazalar Zinciri sizlere bayilik fırsatı sunuyor. NewForm Mağazalar Zinciri tamamen yerli bir firma olup yabancı firmaların büyük yatırım maliyeti koyduğu, sektörde yaptığı işi şık bir konsept ile birleştirip düşük maliyetle ilkesinde ilerleyen bir mekanizmadır. Koleksiyondaki stil ve zenginlik hem iş dünyasında hem de günlük hayattaki giyim trendlerini belirleyen bir marka kimliği olduğunun altını çizer. İş dünyasından günlük hayatın dinamizmine geniş bir çerçeve sunulduğu ürünlerin stil sahibi erkeklerde farklı pencerelerde uygun fiyata sunar. Bu bağlamda bayilerimizde aradığımız en önemli bayilik stratejimiz müşterilerimize karşı özverili olmak suretiyle müşteri memnuniyetini ön planda tutmak ve NewForm markasına duyulan güveni muhafaza etmektir. Hızla büyüyen bu zincirin düşük yatırım maliyetleri ile bir halkası olmak için geç kalmayın. Sizleri NewForm ailesinin yeni bir üyesi olması için davet ediyoruz. Bizlere 0532 231 31 45 nolu telefonlarımızdan ulaşabilir. NewForm Mağazalar Zinciri bayilik sistemimiz ile ilgili detay bilgi alabilirsiniz. 365 gün indirim mağazası. Erkek giyimde uygun fiyatın tek adresi.